Ya hakikaten de bir videonun en zor kısmı kuvvetle muhtemel videoya giriş kısmı. Nasıl gireceğim, nasıl bir cümle kuracağım, nasıl devam ettireceğim, nasıl bir giriş yapmalıyım derken zaten bütün vaktini yiyip gidiyor. Başlangıç türü Souls-like türüne giriş. Ya şimdi Souls-like türüne giriş tam olarak benim evlendikten sonra başladı ancak evlendikten sonra bir başlangıç değil. Evlenmeden önce benim müstakbel bacanağımın absürt derecede Elden Ring yanında oynarken bulundum. Ve absürt derecede o an aldığı o keyifler benim aşırı derecede hoşuma gitti. O dönem bir Elden Ring vasıtası ile Souls-like türüne çok hafif bir giriş yaptım. Ancak bunun ne kadar depderin bir çukur olduğunu bilmiyorum. Ki muhtemelen hepimizin de bir arkadaşından, bir videodan, bir yayıncıdan gördüğü Souls-like türü hepimize uzaktan aşırı derecede boğuk, aşırı derecede kötü geliyor. Şimdi neden boğuk ve kötü geliyor? Çok aslında basit bir sebebi var. Bunun en basit sebeplerinden bir tanesi de ya şu öldüm ve geri geldim, öldüm ve geri geldim, öldüm, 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 geri geldim. Ya şimdi anime izleyicileri biliyordur. Bilmem ne Ragnarok diye bir anime var. İşte orada karakter diyor ki kaybettim, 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 kazandım, kaybettim, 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 kazandım. Şey aslında Souls-like türünü anlatmanın en basit yöntemi de bu keza. Yani sürekli kaybettim ve günün sonunda bir kere kazandım. Sürekli kaybettim, günün sonunda bir kere kazandım olarak geçiyor. Evlendikten sonra ilk yaptığım iş bir PlayStation 5 almak. PlayStation 5 aldıktan sonra da tabii PlayStation 5 almamın da sebebi de bu. Yani normalde dandik bir bilgisayar vardı. Ona parça toplayabilirdim ama Elden Ring oynamak istiyorum ve bunu iyi bir şekilde oynamak istiyorum. PlayStation 5 almamın tek sebebi Elden doğru. Yani doğru konuşmak gerekirse. PlayStation 5 aldım. PlayStation 5 aldım ve direkt Elden Ring'e giriş yaptım. Elden Ring'e giriş yaptım. Hemen sonra da Elden Ring'e gömüldüm ve saatler boyunca ya hakikaten abartısız bir şekilde 1,5 ay boyunca götürdü beni. Yani yoğun çalışmama rağmen 160 saate yakın bir sürede sadece bir oyun bitirdim. Yani aslında bir oyuna çok fazla emek harcadım. Ve çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Çok hoşuma gitmişti. Önceden Souls-like sürekli görüyordum. Sürekli övülen, sürekli anlatılan da bir oyundu. Ama hep uzak geliyordum. Bana sürekli öl, ya baştan başla, ölden baştan başla oyunun o kadar olmadığını öğrendim. Peki nedir bu Souls bataklığı? Hemen anlatıyorum. Şu ana kadar Bloodborne, Demon Souls, Elden Ring ve de şu an Sekiro'ya giriş yapıyorum. Şimdi fark ettiğim kadarıyla abi bu Souls-like oyunların hepsinde temel aynı mantık söz konusu. Bu mantık nedir? Hemşerim hemen mantığı size anlatıyorum. Mantık tam olarak şuradan başlıyor. Bütün Souls-like oyunlarında aslında bosslar, dövüş mekanikleri, Sekiro hariç muhtemelen birbirine çok benziyor, birbirine çok yakın. Oyunda zaten çok popüler olan şeylerden bir tanesi. Haritaya girer girmez kimsenin sizi hiçbir yere yönlendirmemesi. Ya tamamen dımdızlak bir şekilde haritanın bir noktasında başlıyorsunuz. Elden Ring'de, diğerlerinde tabii zindan şeklinde devam ediyorlar. Haritanın bir noktasında başlıyorsunuz ve bu haritanın noktasında artık Miyazaki abi size diyor ki hemşerim sen baştan sona bütün bu yerleri kendin keşfet, her şeyi öğren, hata yapa yapa devam et ve eğer yanlış anlamadıysam da bu oyunların genel temel mantığında şu yatıyor. Abi bu oyunu sadece bir kere oynama. Yani bu oyunlar mesela tek seferde girdim ve platinum aldım gibi şey tabii ki söz konusudur. Ama ya kuvvetle muhtemelen Miyazaki'nin istediği şey bu değil.
Özellikle mesela Sekiro'da istediği şey bu belli ki. Çünkü oyun bittikten sonra adam istediğin boss'ta istediğin kadar kapışma gibi hak sunmuş. Ama Miyazaki'de şöyle bir durum var. Diğer Souls-like türlerinde, oyunlarında pardon. From Software'in yaptığı daha doğrusu. Abi adam açık açık diyor ki bu oyunu lütfen bir kez daha oyna. Birkaç kez daha oyna. Yani birkaç kez daha oynadıkça daha da içine gireceksin. Daha da oyunu da rule'u daha çok öğreneceksin. Oyun dünyasını daha çok keşfedeceksin. Gerçekten de yani Souls-like bir oyunu bitirdikten sonra türe olan sevgi, türe olan aşırı derece bir bağlılık ortaya çıkıyor. Ve bu bataklık sizi yavaş yavaş içine çekiyor. Önceden arkadaşlarından duyduğunuz ya işte o kadar yol gidiyorum öldüm, işte 2 saat yürüdüm sırf bir boss için, sonra gittim bir vuruşta bir daha öldüm. Ya bu tarz söylemlerin hepsi uzaktan duyduğunuzda ya ben bu işkenceyi kendime çektirmem herhalde diye başladığınız bu yolculukta ya aradan geçen bir 15-16 saatin sonunda ya istiyorsunuz, devamını istiyorsunuz. Bu oyun sizi bu işkenceye bağımlı ediyor ya. Ya bunu arzuluyorsun ya. Ben hakikaten Demon Souls'tan sonra o videoyu çekmeye başladım. Ya şu an Demon Souls'u bir daha oynamak istiyorum. Bir daha yolları çekmek istiyorum. Bir daha yukarıdan düşmek istiyorum ve bütün bunları yaparken mesela quality build yapmıştım. Şu an artık mage build yapmak istiyorum. Yani biraz spell kasmak istiyorum. O şekilde oynamak istiyorum oyunu. Ya hakikaten bunu çok iyi işliyorlar. Garip bir mantığı var. Tabii şimdi Miyazaki de istiyor, istiyor, istiyor. Bu oyunu tekrar tekrar oynamamızı istiyor. Peki bunu nasıl başarıyor Miyazaki? Miyazaki'nin bunu başardığı en önemli nokta ödüllendirme sistemi. Yani oyunun genel mantığı öyle bir şekilde kurulmuş ki oyunun boss'unu yenmek ödülün ta kendisi. Yani örneğin ben bir boss'u yendiğimde ondan düşecek item beklemiyorum. Çoğu zaman için. Yani mesela çok spesifik bir build yapmıyorsam eğer, yani bir işte nasıl diyeyim bir boss'un silahıyla alakalı bir mesela Mohg diye bir boss var ve ben bu boss'un silahıyla işte bir kan büyüsü yapacağım ve ortalığa kan kusturacağım tarzında bir planım, bir amacım yoksa ki bu da en azından oyunu bir kere bitirdikten sonra bir insan amacı olur yani. Şu Mohg'a gelene kadarki süreçte neler neler geçiyor, neler neler yapıyor. Direkt oraya geçersen birkaç görevi atlıyorsun ya da direkt oraya geçersen bir sürü sıkıntı yaşıyorsun gibi bir durum söz konusu oluyor. O yüzden Miyazaki abinin oyun mantığı şundan başlıyor. Ya ben zaten oyunun kendisi senin için bir ödül. Yani Souls-like oyunların aşırı derecede böyle sürekli tekrara varmasını, sürekli yani çok zor koşullarına da yani birisi sana geliyor diyor ki ya ben sana bir işkence çektireceğim. Yani bir oyunu olabilecek senin için en külfetli hale getireceğim ve bu külfetin sonunda sen bunun için gerçekten ya bizim ülkemizde absürt rakamlar ama bunun için gerçekten para ödeyeceksin ve bunu çok seveceksin. Bunu sürekli arayacaksın. Yani Miyazaki'nin aslında yaptığı şey tam olarak bu. Oyunun kendisi aslında bir ödül. Yani şu an Malenia boss'unu izliyorsunuz mesela. Malenia boss'unu kesmek ya zaten ödülün kendisi. Malenia kılıcını vermese de olur. Malenia yani o kadar çok artık şey meme-leşmiş bir karakter ki, o kadar çok epikleşmiş bir karakter ki. Ya ben mesela şu an Rivers of Blood oyundaki en loser item'ıyla Malenia'yı kesiyorum. İşte yanında Mimic Tear var. Yani olabilecek en kötü haliyle. Ve şu an bunu bana kesmek o kadar da iyi bir şeymiş gibi gelmedi. Ya sebebi oyunu aşırı kolaylaştıran bir şekilde yapmam. Yani Miyazaki'nin yapmaya çalıştığı şeyi anladınız mı? Yani adam şimdi nasıl diğer oyunlar? İşte güç kazanırım, güç kazanırım, güç kazanırım ve çok güçlü olurum. İşte normal bir aksiyon macera oyunu.
Ve bu güçten sonra giderim boss'u öldürürüm ve bundan çok keyif alırım. Çünkü zaten oyun bana bunu gösterir. Abi hayır, Miyazaki bana diyor ki ya oyunda hakikaten güçlenebilirsin. Mesela örneğin Malenia boss'unu çok kolay bir şekilde kesebilecek mesela. 9 tane potum var. Birazdan Malenia boss'unu keseceğim ikinci fazla. Ama bu bana zevk vermedi. Yani bunu TikTok'ta paylaşırken de gelip şey diye paylaştım ya. Utanıyorum diye bunu paylaştım. Yani kötü oynadım ama işte bu yeni oyunu ilk defa başlayanlar için, ilk defa girenler için Malenia boss'unu kesmek için bir cheese taktiği gibi. Ya olay aslında 4 boyutlu satrança dönüyor Miyazaki'nin yaptığı şey tam anlamıyla. Ya ben bu oyunu oynuyorum. Bu oyunu oynamaktan zevk alıyorum. Ama bu oyun bana acı çektirecek şekilde bitirmek istiyorum. Bu oyunu bana bu şekilde zevk veriyor. Geriye kaldı iki şey. Bu iki şey nedir? Bu iki şey abi, ilk önce oyunun fiyatlandırılması. İkinci olarak da oyunun oyuncu kitlesi. Fiyatlandırma hakkında ya çok söylenecek bir şey yok. Zaten ülkedeki ekonomik durumlar halihazırda belli durumda ama mesele sadece ülkemizdeki ekonomik durum değil. Oyunun PlayStation tarafı hakkında konuşuyorum. Diğer taraflar nasıl bilmiyorum. Paylaşırsanız iyi olur bence. Ama oyunun PlayStation tarafı çok kötü. Ya örneğin sadece Elden Ring adına konuşmuyorum. Mesela örneğin Dark Souls 1, 2, 3'ten bahsedelim diyelim. Ya bu üçünü hakikaten DLC'lerle beraber oynamak istediğinizde 10-11 bin lira gibi çok ciddi rakamlar ödüyorsunuz. Ya ben de öğrenci oldum işte, ne bileyim, ben de şu an çalışıyorum ve ortalamanın üstünde bir maaş sahibiyim. Ya arkadaşım 11 bin TL ya tamam, hakikaten de parasının karşılığını veren bir oyun olabilir. Yani Elden Ring pahalı bir oyun. DLC hala almadım. Ama parasının karşılığını bana mükemmel şekilde veren ve ekonomik ömrünü doldurmuş bir oyun benim için. Yani benim ona işte mesela ne kadar diyelim indirimden almıştım 1000 küsür lira. Ben bu oyunu 1000 küsür liraya aldım ve abi bu oyun 1000 küsür liraya aldım. Ya bir ay, bir buçuk ay boyunca beni aşırı derece idare etti ve idare etmeye de devam edecek. Ama Dark Souls 1, 2, 3 ya 11 bin, 12 bin TL ya bunlar hakikaten devasa sayılar arkadaşlar. Bilmiyorum, belki benim fiyat algım kaybolmuştur ama bunlar abartılı şeyler. İkincisi oyunun oyuncu kitlesi. Oyunun oyuncu kitlesi hakikaten ikiye ayrılmış durumda bence benim gördüğüm kadarıyla. Bunlardan iki çok küçük bir azınlık. Vinland Saga'daki I Have No Enemies tarzında bir felsefeye sahipler. Oyuna giriyorlar, oyunu oynuyorlar, oyun hakkında lore'u takip ediyorlar, oyun hakkında güncellemeleri takip ediyorlar. Bununla alakalı ufak küçük paylaşımlar yapıyorlar ya da yapmıyorlar ama oyunu yaşamayı sevenler. Abi de oyunun çok toksik bir kitlesi var. Ve bu oyunun toksik kitlesi gene Miyazaki'nin çıkardığı oyunun bir ürünü. Nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Şimdi oyunda birçok farklı yol var. STR, INT, işte Fate, INT, bilmem ne, Carçur, Zarsur, bir sürü yol var oyunda. Ve sen ve arkadaşın ve X kişisi ve Y kişisi bu farklı yollardan giderek oyunu devam ediyorsunuz. Ve mesela oyun içerisinde bazı yollar diğerlerinden daha kolay hale getiriyor oyunu ya. Mesela örneğin Malenia boss'unda örnek verdiğim gibi. Malenia deyip durmuşum zaten. Malenia boss'unda örnek verdiğim gibi ya sürekli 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 böyle ya nasıl diyeyim size? Mimic bastım, Rivers of Blood'ı aldım, işte pot içiyorum, güçlendirmeler, cartlar. Allah hanım iyi misin? Lan!
Evet, karım iyi durumdaymış. Hı. İkinci oyun... Seni çok seviyorum. İkinci oyuncu kitlesi de tam olarak bu bahsettiğim toksik kitle şu şekilde oluşuyor. Nerede kalmıştım? Ha? Şimdi oyunda birçok farklı yol var ve bu çok farklı yollardan ilerlediğin zaman oyunun kolaylık ve zorluk derecesi sürekli değişiyor. Ve bir tanesi diğerine diyor ki ya işte sen bu build'i yapıyorsun ve bu build'i yaptığın için oyunu aslında gerçekten oynamıyorsun işte ya da ne bileyim bu build'i yaptığın için ya da bu şekilde oynadığın için oyunu gerçekten oynuyorum. Oynuyorum işte, para verdim oynuyorum. Yani Mimic de çağırabilirim, Rivers of Blood da alabilirim, Mohg'un kılıcını da kullanabilirim. Her şeyi yapabilirim yani. Oyun Miyazaki bana diyor ki X, Y, Z farklı yollar var ve bunların içlerinden bir tanesini seçeceksin. Ve yani bu çok kolaylaştırdığı söylenen yollar da aslında oyunu kolaylaştırmıyor. Oyun bir yerden al gülüm bir yerden ver gülüm yapıyor. Sen bugün INT bir build yaptığında aşırı derecede fazla damage yiyorsun yani bunun önüne geçemiyorsun gibi. Bu şekilde Elden Ring hakkında yani söylenebilecek çok fazla şey yok. Yani Elden Ring değil sadece Souls-like türü hakkında aynı zamanda. İşlerinde en hakim olduğum Elden Ring olduğu için bunun hakkında çok fazla örnek veriyorum. Ya dediğim gibi çok şahane bir oyun türü. Herkese tavsiye ederim. Uzaktan böyle soğuk bakan kişiler için özellikle tavsiye ederim. Çünkü ya ben de çok soğuk bakıyordum. Hakikaten çok soğuk bakıyordum. Yani şu an bile nasıl diyeyim size, şu an God of War'a başladım Sekiro yerine. Çünkü bu sesi kaydettiğim günler arasında 2 gün falan var. God of War'a başladım. Ve God of War'a başlamama rağmen ya beni God of War sarmıyor şu an. Çok iyi bir oyun olmasına rağmen. Çünkü ben şu an Souls-like bir oyun oynamak istiyorum. Herkese tavsiye ederim. Dinlediyseniz eğer teşekkür ederim. Dinlemediyseniz de yani yapacak bir şey yok. Karıcığım bir şey söylemek ister misin?
Teşekkürler.
Teşekkürler.